Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Shiba Coin pump yaptı. Bunun hakkında konuşacağız. Bu arada arkadaşlar kanalımda kripto paralarla ilgili inceleme analiz video paylaşıyorum. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar Shiba Coin'imiz bir pump yaptı. Dün iki bin yedi yüz seviyelerdeydik. üç bin altı yüze kadar çıktık. Şu an üç bin beş yüzlerde geziniyor. Şimdi ilk başta Shiba Coin neden pump yaptı? Şu soruyu yanıtlayayım arkadaşlar. Şimdi Robinhood arkadaşlar Shiba Coin'i e, listeleme konusunda bir araştırma yaptığı falan iddia edildi. O yüzden dolayı Shiba Coin'in pump yapıldığı düşünülüyor. Ve dün arkadaşlar Novadax diye bir borsalar listelenmişti. Brezilya'nın en iyi borsalardan birinde. Orada listelenmesi de olabilir. Ya da bazı emlak ajanslar Shiba Coin'i eklemişlerdi. Bunlar olduğunu pek zannetmiyorum ama arkadaşlar Shiba Coin'de simetrik üçgen, boğa bayrakları falan orada yukarı bir kırılım yaşadı. O yüzden dolayı ben Shiba Coin'in pump yaptığını düşünüyorum. Hatta bakın şurada yükselen trende kadar gelmişti. Yükselen trend denemeye gelmişti. Buradan bir güç toplayıp yukarı atmış olabilir. En büyük nedeni de arkadaşlar ben son iki videomda zaten bahsediyordum transferlerden. Balinalar arasında transfer devam ediyor. Geçenki pump'ımızda bir, iki, bir ve iki Ekim'de transferler olduğunda en son Shiba Coin pump yapmıştı yedi yüzlerden üç bin beş yüze demiştim. Ve ardından böyle dün bir pump geldi arkadaşlar. Pump'ın şöyle yüksekliğine de bakalım. Bakın iki bin sekiz yüzden alırsak bakın yüzde otuz üçe yakın bir yükseliş yapmış Shiba Coin. Çok güzel ilerlemiş. Şimdi hangi seviyelere dikkat etmeliyiz onu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi Shiba Coin yedi Ekim'de red yediği bölgeyi kırdı arkadaşlar. Yani üç bin beş yüz bölgesinden red yemişti. Buraya şu an üstünde mum kapadı. Ve arkadaşlar bizim dikkat edeceğimiz noktalar, yani destek bölgesi olarak üç bin iki yüz bölgesi bizim bir desteğimiz arkadaşlar. Yani burada e, bir alım gelebilir. Yani Shiba Coin'de bir düşüş olduğunda üç binde güçlü destektir arkadaşlar. Bu da haberiniz olsun. Şimdi direnç olarak da bakacak olursak şimdi Shiba Coin bundan sonra hiç yukarılar denememiş. Denemiş de arkadaşlar. Yani mesela Binance'de beş bini denemiş. Bazı borsalara göre şu an Shiba Coin A T H yaptı. Mesela Poloniex borsasında maksimum üç bin beş yüze çıkmış bu on Mayıs'ta. O yüzden dolayı şu an A T H seviyesinde, yani A T H'ını gerçekleştirdi gibi gözüküyor. Ama Binance'e göre A T H arkadaşlar beş bin. Şimdi nereye dikkat edelim derseniz bakın şurada bir dört bin seviyemiz var arkadaşlar. Hatta üç bin sekiz yüzmüş pardon. üç bin sekiz yüz seviyesi güçlü bir direnç olacaktır diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Ondan sonra psikolojik direnç olarak dört bin ve yine psikolojik direnç olarak beş bin. Yani bundan sonrası yani pek gözümüzle gördüğümüz bir direnç kalmadığı için yani beş binden red yediği Binance'de gözükülüyor.
Binance'de yani beş bin seviyesi güçlü direnç olacaktır. Yani beş binde güçlü satışlar gelir. beş bine kadar ulaşabilirsek. Yani dört bin, üç bin sekiz yüz bölgelerinde söyledim. Bu, e, bölgelerde temkinli olun. Tabi hodl'cılar için bir şey demiyorum arkadaşlar. Ya bazı kişilerin iki bin yirmi üç iki bin yirmi beş hedefleri gibi hedefleri var. Ya da iki üç sıfır atma hedefleri var. Onlara tabi bir şey demiyorum. Kısa vadeciler için konuşuyorum. Bir de arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bakın change nokta now'da e, Dogecoin varlıklarını Shiba Coin'e çevirme şeklinde takas ederek Shiba Coin için Doge'ye çevirme seçeneği sundu. Şimdi arkadaşlar bu dün bayağı fazla oldu. Yani millet Shiba Coin'e çevirdi her şeyini. Tüccarlar sıfır komisyonlu değişim platformu Robinhood'daki söylenti, e, listelemesinden önce daha fazla S H I B token'ı biriktirmek için bu hizmetten yararlandı. Yani bu hizmet çok kullanıldı dün arkadaşlar. Borsaya yakın isimsiz bir kaynak Robinhood'un S H I B için sosyal medya desteğini fark ettiğini, platformun yakında S H I B'i listelemediği, listelemeyi planladığını ortaya koydu. İşte bu haberlerden biri pump yaptırdığı söyleniyor. Ama benim asıl nedenim arkadaşlar, asıl düşündüğüm neden o balinalar arasındaki transfer. Çünkü bir iki Ekim'de de olmuştu. Yine aynı şey olduğunda pump oldu. Bir de şunun haberini vereyim arkadaşlar. Kanalımda söylediğim bu, e, simetrik üçgen ve boğa bayraklar yukarı doğru kırıldı. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah buradan da yükselişimiz devam eder. Ve şu anda arkadaşlar yani üç bin beş yüz bölgesine ulaştık. Bir de şunu göstermek istiyorum. Shiba Coin yakımında arkadaşlar tek seferde, bakın tek seferde diyorum bunu, sekiz yüz yetmiş yedi milyon dokuz yüz kırk dokuz bin dört yüz elli dokuz Shiba Coin yandı. Şimdi arkadaşlar bir milyara yakın bir yakım neredeyse bir seferde. Bu da çok önemli arkadaşlar. Yani S H I B Burn sayfasında yakımlar geliyor. İster, e, yüz binlik yakım, bir milyonluk yakım. İlk kez bu kadar bir yüksek bir yakım geldi arkadaşlar. Fiyatı etkileyecek kadar yüksek değil ama bu yakımlar bizi uzun vadede uçuracaktır arkadaşlar. Arada da yutkunuyorum, kusura bakmayın. Yani sekiz yüz yetmiş yedi milyon yakım güzel arkadaşlar. Yani tek seferde olması güzel. Yani zaten günlük olarak toplayacak olursak arkadaşlar, ya o günkü yakımlar falan iki milyar falan ediyordur. Çünkü diğerleri küçük yakımlar oluyor. Bu yakımların olması, devam etmesi uzun vadeciler için çok güzel. Şimdi, şimdi bir garip haber geldi arkadaşlar. Shiba Coin'i bir çalma listesi dinleyerek yakabilirsiniz diye bir haber geldi. Yani niye garip diyorsanız biraz şaşırtıcı bir yakım haberi arkadaşlar. Çünkü ben bunu ilk kez böyle bir yakım duyuyorum. Bakın Shiba Coin sahipleri Spotify, YouTube, Tidal ve Deezer'da bir oynatma listesi yayınlayarak Shiba Coin'i kendi paralarını yok etmeden yakabilir. Yani normalde bazı yakımlar arkadaşlar yatırımcılar, e, Shiba Coin'e destek olması amacıyla yakıyor. Ya tabii bunlar yapmayı tavsiye etmiyorum. Yani niye kendi paramızı yakalım ki arkadaşlar? Yani hodl tutarak bile yardım yapabiliriz. Bir nevi yakmış oluyoruz zaten hodl yaparak. Müzikle yani yakım yapıyoruz derken arkadaşlar geçmeden önce şunu söyleyeyim. Yakım yapıyoruz derken yani iki bin yirmi beşte ben satacaklar için bir nevi yakmış oluyorlar gibi düşünebiliriz şu yıllarda.
Müzik lisanslama ve yayıncılık grubu Bear Entertainment ortak sahibi Steven Cooper şirketin yayınlanan şarkı başına yaklaşık yirmi Shiba Coin yakacağını söyledi. Şimdi arkadaşlar yirmi Shiba Coin hiçbir şey değil mi? Trilyonlarca arza göre yirmi Shiba Coin hiçbir şey, Shiba Coin yakılması. Ama arkadaşlar bunlar bizi işte uzun vadede etkileyecek. Onu söylemeye çalışıyorum. Mesela Shibburn sayfasında milyonlarca Shiba Coin yanıyor. Ama trilyonda milyon hiçbir şey gibi gözüküyor ama uzun vadede toplaya toplaya göl olacak onlar. İşte yakınlarda böylelikle artacak diye düşünüyorum. Bakın toplam yirmi üç saatlik müzikte üç yüz doksan yedi şarkıyla tam bir Shibburn çalma listesi yedi bin dokuz yüz kırk Shiba Coin yakılıyor arkadaşlar. Yani böyle bir matematik yapmışlar bizlere. Burada da arkadaşlar yani daha güzel e, teklifler vermişler. Telif ücretlerinin yüzde yirmisine kadar kullanmasına izin vererek onu dolaşımdan çıkardı. Cooper çalma listesinden S H I B'de en az yüz bin dolar yakmak gerekiyor. Yani bu da hedeflerini söylemiş arkadaşlar. Şimdi geri grafiğimize gelecek olursak. Şimdi arkadaşlar bir de şunu sormak istiyorum. Yorumlarda yanıtlarsanız sevinirim. Şöyle üç bin beş yüz beş bin aralığında Shiba Coin satın aldınız mı? Bunu sorayım öncelikle. Çünkü bu beş bin seviyesi bug mı diye düşünüyorum. Yani borsada bir sorun mu oldu da beş bin olarak gözüktü? Yoksa siz satın aldınız mı? Ya da dört binde, dört bin beş yüzde hatta beş binde satın aldınız mı Binance borsasından? Onu sormak istiyorum. Yani şu anda da e, yazabilirsiniz. Mesela kârda mısınız, zararda mısınız diye. Çünkü bu seviyeden alınmıyorsa eğer herkes şu an kârda diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi Shiba Coin'de de şu an mesela üç bin altı yüz hatta üç bin yedi yüzü falan gördü. Oradan şu an bir red yeme noktasında. Red yeme demeyelim de arkadaşlar. Yani şu an oradan bir satış şey yemiş. O yüzlü hedeflerden hep satış yiyecek zaten arkadaşlar. Böyle geri çekilmeler normal. Ve Bitcoin'deki geri çekilme de olabilir. Yani Bitcoin şu an yüzde bire yakın bir düşüş yapmış. Shiba Coin'de yani oraya çıktıktan sonra Bitcoin'e düşüş olduysa Shiba Coin'le de alakalı olabilir. Yani bugün Bitcoin dominans da sabit gidiyor. Neredeyse hiçbir coin'de oynama yok arkadaşlar Shiba Coin hariç. Yani sadece bir Shiba Coin yüzde beşlik yükseliş görüyoruz. Dün daha fazla yükselmiş zaten, e, bugüne geçtiğimiz için, yani cumartesi günü daha fazla bir pump yapmıştı. Şimdi bir de CoinMarketCap'ten bakacak olursak bakın hacmimiz çok sevi-, çok iyi seviyelere geldi. altı milyar dolara kadar ulaştı. Daha dün arkadaşlar bir buçuk milyar dolarları ben hatırlıyorum. Daha dün bir buçuk milyar dolar diye hatırlıyorum. altı milyara uçtu. Yani hacmimiz dört katına katlandı. Piyasa değerimiz on milyar dolardı. on dört milyara uçtu. Yani böyle yükselişler olması iyi. Shiba Coin yirminci sıradaydı. on dördüncü sıraya geldi. Bakalım şöyle kripto para birimlerine bakalım.
Şimdi bayağı bir coin'i geçtik şu anda, beş altı coin'i, beş altı tane sağlam coin'i geçtik. Mesela Link, e, sonrasında Litecoin. Litecoin iki bin on bir çıkışlı bir coin. on yıldır olan bir coin'i geçtik şu anda arkadaşlar. Sonra Binance doları falan, onlar önemli değil. Onları geçmişiz. Şu anda Doge ile aramızdaki fark arkadaşlar. Doge dokuzda, biz on dördüncü sıradayız şu anda Shiba Coin olarak. Şuralarda yüklenmiyor. Neden yüklenmiyor? İnternetle alakalı büyük ihtimalle. Şöyle dokuzuncu sıramızda arkadaşlar Shiba Dogecoin'in otuz iki milyar piyasa değeri gözüküyor şu anda. Şöyle Shiba Coin'i tıklayacak olursak bizim kaçmış? on dört milyar dolar gördüğünüz üzere. otuz, yani iki buçuk demeyelim de iki nokta yirmi beş katı kadarına geliyor Dogecoin'in piyasa değeri. Ya oraya ulaştığımız zaman Doge Killer lakabını gerçekleştirmiş olacak Shiba Coin. Ya bu Doge Killer lakabı yani Doge Killer olduğu için piyasaya sürülmüş. Ve böylelikle bu hedefini gerçekleştirirse işte, e, haberlerde falan yayınlanacak. Zaten çok popüler oldu Shiba Coin bildiğiniz üzere. Benim arkadaşlar Shiba Coin hakkında incelemem ve analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.